Sokak lambaları altında dans ederim. Betondan yollar, hayatın nakaratı. Gözlerimde hikayeler, yüreğimde sırlar. Sokakların rüyası, benim gerçeğim. Sessizce yıldızlarla süslü duvarlarda grafitiler anılarla dolu. Benim mikrofonum bu sokakların sahnesi. Rapimle anlatırım hayatın gerçek yüzünü. Kaldırımların altında umut yeşerir. Gökyüzüne bakarım, yıldızları sayarım. Sokak çocukları, hayatın savaşçıları. Rapimle yükseliriz bu beton ormanında. Sessizce yıldızlarla süslü duvarlarda grafitiler anılarla dolu. Benim mikrofonum bu sokakların sahnesi. Rapimle yükseliriz bu beton ormanında. Hayatın gerçek yüzünü. Sessizce yıldızlarla süslü duvarlarda grafitiler anılarla dolu. Benim mikrofonum bu sokakların sahnesi. Sokakların rüyası, kalbimizde bir nakarat. Kelimelerimle boyarım bu gri dünyayı. Sesim yankılanır, duvarlardan geri döner. Sokakların rüyası, benim gerçeğim.